Duayen objektif gazeteci kimliğimle bugün buradayım. Merhaba halk. Abi biz seçim anketi
Merhaba halk. <laughs>
yapıyoruz da. Vallahi
Amına koyayım.
bugün buradayım. Merhaba halk. Abi biz seçim anketi yapıyoruz da. Vallahi mı? Kime oy vereceğiz?
Ben AK Parti veririm abi.
AK Parti. Sen abi?
AK Parti.
Sen abi? Tamam. Sen abi?
CHP.
Kullanmıyorsun.
Nasıl geçireceğiz burada? Ne yiyip ne içeceğiz?
Sizi ben dövüştürürüm bak şimdi burada.
Abi, biz de onu istiyoruz zaten. Ya aç millet aç. Bunlar yani bakma sen, bunlar kafadan kontak. Yani kendinde değil bunlar. Baksana adamların vaziyetine.
Abi siz ne diyorsunuz bu duruma?
Durum iyi hemşerim, dur hadi.
Ne iyi olacak?
<laughs> Dayı. Aynen dayı. Anladık.
Adam işte daha burada oturuyor oturuyor aç acına gidiyor yine Tayyip diyor, yine Tayyip diyor.
Tayyip'ten başka oy verecek adam.
Kafadan kontak olduklarından ya.
<laughs>
İnan kafadan kontak. Bak bunları yayınla ha.
Kafadan kontak amına koyayım.
<laughs>
Kafadan kontak kanka.
AK Partilidir.
Ha bunları yayınla yayınla.
Tamam abi. Bak bir AK Partili daha geliyor. O da AK Partili kesin değil mi? Dayı.
O da AK Partili kesin değil mi diyor amına koyayım.
Anket yapıyoruz
<laughs> Adamın tipinden. Lan oğlum. Amına koyayım, radar çalıştı.
Da kime oy vereceksin seçimde?
Tayyip Erdoğan'a.
Hani değildi abi? Ben yüzünden anladım. <laughs> Ben yüzünden anladım.
Evet.
Senin ellerin nasıl olmuştur Rabia yapmaktan. Bak. Selamünaleyküm abi. Biz de anket yapıyoruz da seçimde kime oy vereceğiz abi?
Vallahi yani bir de niyetim Refah Partisi'ne.
Tamam abi, eyvallah. Yok eyvallah kardeş. Ya ne yapacağım ben şimdi bu kaç para? Bak abi bir. <laughs> Yok, videodayız. Sonra uğrarım ben senin yanına. Selamünaleyküm abi. Anket yapıyoruz da seçimde kime oy vereceğiz?
Yok.
Niye?
Sandığa da gitmeyeceğim.
Vallahi mı diyor? Seçimde kime oy vereceğiz?
Hepsini sandığa gömeceğim, hiçbirine oy vermeyeceğim.
Vallahi mı diyor? Kimse sandığa gitmeyecek mi abi, bu ne ya?
Vallahi hiçbirine Vallahi ben gitmeyeceğim kardeşim. Ben 25 sene SSK Bağkur yatırdım, vergi yatırdım. Bugün ben 25 lira para aldım, 10 bin lira para neyine vereyim daha bana koy. Sen de esnaf yaptın mı sen?
Yok yapmadım.
Ha, yap bakalım ne oluyor bu? Şu anda 7 bin lira, skor 7 bin lira var, 14 bin lira. Bunun stopajı vergisi aylık 25 bin lira para yer verdim her ay bugün parası da ben. Aldım bu 11 bin lira para. Neyle vereceğim daha bunların ki?
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Afiyet olsun. Merhaba AK Parti.
Merhaba AK Partili mi diyecek amına koyayım. Bir de Dayının yürüyüşüne bak diye durdurmuştum tam o anda. Oğlum radar yine çalıştı ya. Tamam anladık ya. <laughs> Oğlum. Ya bak.
Merhaba AK Parti. Dayı sen AK Partilisin. Sana da sorayım.
Evet, AK Partili.
<laughs> Tamam bildim o zaman. Seçimde kime veriyoruz oyu?
Tayyip'e.
Tamam. <laughs> Eyvallah, hadi görüşürüz. Tek atıyorum bak, gördün mü? Selamun aleyküm. Abi anket yapıyoruz. Seçimde kime vereceğiz oyu?
Kararsızız.
Avukata vereceğim.
Kime? Avukat.
CHP, CHP.
Turgay Sevindi.
Tamam.
Turgay
İkiniz de CHP diyorsunuz.
MR alt çizgi zenit diyor ki seçmen tombalası.
Şeyleri mi çalsınlar emekli aylıklarını?
Niye kamerayı arkana dönüyorsun?
Seçmen tombalası ya.
Dön de söyle.
Nereye nerede? Amerika şeyi görmedik ya.
Ne?
Evet, Esenyurt son dakika Hadımköy. Gaps. Bankadan çıkan bir adamı gaps, silahlı.
Bu nereye çekiyor bu?
Bu seni çekiyor şu an. Fox TV.
Fox TV mi?
<laughs> Eyvallah. Yok yok, YouTube'a atacağız biz.
YouTube'a mı? Tamam, eğer fazla çekmedi.
Tamam.
Duvelle muvelle.
Fox olaydı çektirdin işte.
Fox ola ona çektirdi.
Selamun aleyküm. Abi biz anket yapıyoruz da seçime kime vereceğiz oyları?
Ben yorum yok kardeşim.
Sen abi.
Ben MHP'ye vereceğim.
MHP. Tamam abi, teşekkür ederim. Merhaba. Seçimde kime vereceksin abi oyu?
Telefonda amına koyayım.
Kullanmıyorum.
Kullanmıyor musun?
Yok.
Niye? Küstün mü?
Ha.
Tamam. Selamun aleyküm. Abi anket yapıyoruz da seçimde kime vereceğiz oyu?
Ben kullanmayacağım.
Siz? Çay aldı evet. CHP. CHP. Tamam abi, teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Gel.
Ananı sikeyim. Orospunun çocuğu nereden çıkıyor? Aaaa! Kalbim.
Bak ne yapıyorsun sen? Dayı selamun aleyküm. Seçimde kime veriyoruz oyu? Anket yapıyoruz da biz.
CHP'ye vereceğim arkadaş.
Tamam eyvallah. Selamun aleyküm. Abi biz anket yapıyoruz da seçimde kime vereceğiz oyu?
Düşünüyorum şimdi.
Daha karar vermedin mi?
Yok.
Selamun aleyküm.
Aynı aynı. Hiç sorun.
AK Parti. Kararsız mı?
AK Parti.
Sen?
Amına koyayım ya.
Selamun aleyküm.
Aynı aynı. Hiç sorun.
AK Parti.
Kararsız mı?
AK Parti.
Sen abi?
Aynı aynı.
Aynı derken?
AK Parti.
Kimle aynı, neyle aynı?
Hep aynı. Ya hep aynı aynı.
<laughs> Neyle aynı?
Yok söyleme.
Tamam eyvallah. Selamun aleyküm. Abi anket yapıyoruz da seçimde kime vereceğiz oyu?
Ben katılmıyorum seçime.
Katılmıyor.
Yok.
Sen de mi kullanmıyorsun?
Yok.
Tamam abi. Selamun aleyküm.
Anket yapıyoruz da.
Buyurun başkanım.
Oyu kime vereceğiz seçimde?
Vallahi şu anda kararsızız.
Kararsız. Abi sen?
Biz de kararsızlık ya.
Şu anda kararsız hocam.
Ya artık karar verin, 3 ay kaldı abi. <laughs> 2 ay kaldı hatta değil mi?
Yok o şimdi Şubat'ın sonunda belli oluyor yani.
O zaman mı karar? Tamam.
Camın önüne oturmayın. <laughs>
Ben bir daha geleceğim o zaman Şubat'ın sonunda. <laughs> Eyvallah abi. Tamam ben bak Şubat'ın sonunda buradayım.
Tamam.
Hadi afiyet olsun. Ben CHP'ye vereceğim. Sen?
CHP'ye vereceğim.
Tamam eyvallah.
CHP.
Size sormuyorum, dün de cevap vermediniz abi. Kime veriyoruz abi seçimde oyu?
Seçimde mi abi? Gizli olsun be baba.
Hani veriyordu cevabı abi ya.
Adam
Bir de kefil oldun adama ya.
Hangisi?
Bana iki tane adam borçlusun. Buraya geri geleceğim.
Hangisi diyorsun baba sen?
He?
Bence çok iyi ya.
Ben karışmam abi. Ben objektif bir gazeteciyim.
Gazeteci misin?
He.
Turgay'a veriyorum.
<laughs> Afiyet olsun.
Bu kadar basit.
Abi kime oy veriyoruz seçimde?
CHP'ye veriyorum.
Buyurun.
Yerel seçimlerde parti önemli değildir.
Evet atam.
Kişi önemlidir. Kişinin yapacağı işlere bakacağız. Yıllardır bir partiye oy verdik, gördük. Öbürüne oy verdik, gördük. Bir de başkasını deneyeceğiz.
Evet atam.
Böyle olabilir. Adamın çünkü icraatına bakacağım ben. Ne yapacak? Ne yapabilir?
Adam da hiç amına koyayım şey sırıtmıyor hani. Böyle hiç.
Bugün İstanbul'da CHP almış. Yine CHP alır. Niye? Niye? İstanbul'un aklı bizimkinden çok daha iyi. Büyük şehir. Niye? Adam icraata bakacak.
Duyamıyorum. Ezanı nasıl ben mikrofonun önündeki adamdan daha fazla duyabiliyorum ya? Bu mikrofonlar nasıl çalışıyor abi? Böyle çok mu directional bu?
Yalana dolan artık milletin karnı doydu. O yüzden Amasya da aynı şey. İcraata bakacağız. Bize kim çalışıyor? Kim hizmet veriyor? Ona oy vereceğiz. Öyle bir duygusallık yok. Ben birinci sınıf vatanseverim.
Evet atam.
Birinci sınıf vatanseverim. Gazi Paşa'nın ruhundan gelsin yerinden ayrılmam. Öyle bir ruh da yok. Yani. O yüzden bundan sonra Amasya halkı kendine oy verecek. Kendini kim temsil ediyor ona oy verecek. Mutlaka bir belediye başkanı olacak.
Evet paşam.
Ama kendini kim temsil ediyor? Duygusallık yok. Yani duygusallık yok. Ben bu partiyim, anam bu parti, babam bu parti, öyle bir şey yok. Bitti.
Ya kime veriyorsun dayı işte söyle ya.
Bundan sonra kendimize oy vereceğiz. Aklımız başımıza geldi. Yani bu zamana kadar yapılan hizmetleri görüyoruz. Biri 10 yaptı, biri 5 yaptı. Daha iyisi yapanı tercih edeceğiz. Konu bu.
Evet paşam. Teşekkür ederiz. Var mı Afiyet olsun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Biz anket yapıyoruz da seçimde kime oy vereceksin?
Ama
<laughs> Bir sigara içsem mi ya? Olmaz mı? 2 dakika durdur ya. Ne olur. Abla durun. Kime oy veriyoruz seçimde?
<laughs> Onu da durdular lan.
Anket yapıyoruz biz.
Hiç kimseye.
Niye?
İşte.
Abla sen?
Bir düşüneyim o gün gelsin de.
Tamam eyvallah. Kime oy veriyoruz seçimde? Anket yapıyoruz da biz.
Vallahi hiç de bilmiyorum şimdi kim var kim yok. Bayram Çelik var ama yani ben onu tanıyorum.
O benim doktorum, ona veririm yani.
Ben onu
Ben veririm.
Tamam tamam eyvallah.
Artık kim hak ediyorsa o olsun.
Hayırlısı olsun abla.
Aynen öyle. Hakkımızda hayırlısı olsun inşallah.
Teşekkür ederiz. Dayı merhaba. Kime oy veriyor seçimde?
Belli hacı bizimki belli.
Kime? Ben ne bileyim.
CHP, CHP.
CHP.
CHP, CHP.
Tamam. Kardeş kaçma gel gel. Oradan beri kaçıyorum bak. Kime oy veriyorsun seçimde?
Ben oy kullanmıyorum.
<laughs> Oy kullanmıyorum. Abi merhaba. Kime oy veriyor seçimde?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Tamam teşekkür ederiz abi.
Belediye seçimleri değil mi?
Hı.
Tamam, Cumhuriyet Halk Partisi.
Teşekkür ederiz, hayırlı günler. Dayı selamun aleyküm. Kime oy veriyor seçimde?
Aleykümselam efendim.
Kime oy veriyor seçimde?
He?
Seçimde kime oy vereceksin?
Erdoğan'dan ayrılmayız biz ya.
Tamam eyvallah. Sen abi?
Aynen.
Tamam.
Oğlum Amasya'nın başına Erdoğan mı geçecek dayı ya? Nasıl bir mantıksız dayı seninki?
Abi selamun aleyküm.
Aleykümselam canım. Hoş geldin.
Nasıl gidiyor işler?
Belediye seçimi abi ya.
Çok şükür, nasılsınız?
İyi Allah'a şükür ya.
Allah afiyetler versin canım.
Kime oy veriyor?
<laughs> Nasıl bir garip bir uzun bir selamlaşma ya.
Sen abi? Abi selamun aleyküm.
Aleykümselam canım. Hoş geldin.
Nasıl gidiyor işler?
Sen 40 yıldır tanışıyorlar.
Çok şükür, nasılsınız?
İyi Allah'a şükür ya.
Allah afiyetler versin canım.
Kime oy veriyor seçimde?
Mehmet Uyanık.
Mehmet Uyanık. Tamam abi.
Evet canım.
Var mı bir diyeceğim?
Canın sağ olsun. Bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hayırlı çalışmalar, sağ ol.
Görüşürüz sonra abi eyvallah. Selamun aleyküm abi. Kime oy veriyor seçimde?
Bilmiyor daha.
Daha karar vermedik mi?
Yok.
Tamam abi. Kardeş afiyet olsun. Kime oy vereceğiz seçimde?
Vallahi abi bilmiyorum ki ya.
Daha karar vermedim.
Yok abi daha karar vermedim.
Tamam eyvallah.
Evet.
Oğlum karar vermiyorum diyenlerin %80'i karar vermiş bu arada bence. Kamera var diye söylemiyorum.
Selamun aleyküm. Neydi ayo? Davetiye mi? Düğün mü var? Kimin düğünü?
Burada dayı bir şey çözüyor.
Kim oy veriyor? <laughs> Kim oy veriyor seçimde?
Veririz biz seni ya. Bir <laughs> Öyle mi?
Ya anket yapıyorum ben bak. He.
Kime verelim sen?
Kim? Ya ben karışmam.
Verelim bir sene ya işte veririz. Bir münasip birisine veririz yani. Daha şu anda düşündüğümüz yok yani.
Abi sen kime veriyorsun?
O ne o?
Ya mikrofonu uzat.
Yok. Ha ben
Tamam Eyvallah, afiyet olsun.
kullanmıyorum.
Kim oy veriyorsun abi? Kim oy veriyorsun?
Tayyip Baba'ya.
Tamam
Ya dayı Amasya'nın başına geçmiyor ki Tayyip Erdoğan.
eyvallah teşekkür ederiz. Kime oy veriyorsun abi?
Oğlum belediye seçimi ya.
Kime oy veriyorsun?
Tayyip Baba'ya.
Tamam eyvallah teşekkür ederiz. Kime oy veriyoruz abi seçimde?
Ben kendime vereceğim.
Hangi şeyi?
Ya belediye. Muhtarlığa mı veriyorsun sen de?
Ha, ben muhtarlığa.
Ha, sen abi?
Ben de aynı köylüyüm.
Muhtar kim?
Ben.
O muhtarı bulduk bir dakika.
Kendime vereceğim
Bak sabahtan beri kime sorsam ben köylüyüm muhtarlıkta kullanacağım diyor abi. Oy talep edelim mi buradan? İstiyorsan kendi şeyini yapabilirsin.
Yok kardeşim o geçti ya.
Ben kesin alacağım mı diyorsun seçimi?
Kesin demiyorum ya. Oy kullanma şeyi geçti. 6 ay kala alacaktınız ya.
Ya onu demiyorum ben. Köylüne diyorum.
Adam rakip çıkacak diye şey yaptı ama dedi ki geçti çoktan. Rakibim olamazsın.
Seslen buradan.
Köylüm biliyor zaten. Devam ediyor çalışmam benim.
<laughs> Aday hangi köy abi?
Bağlar üstü.
He, bağlar üstündesin. Tamam abi.
Muhtar zaten benim ya.
Ya biliyorum, anladım onu.
Adam da harbi muhtar tipi var ya bu arada.
Eyvallah abi.
Harbi hani.
Afiyet olsun.
Hani hep muhtar yani, anladın mı?
Tamam abi.
Muhtar zaten benim ya.
Ya biliyorum, anladım onu. Eyvallah.
Ya saatten ya saat. Hani bu adam muhtar ya.
Abi afiyet olsun. Dayı nereye gidiyorsun? Kime veriyoruz oyu? Anket yapıyoruz biz.
Şu anda basamaktayım.
Basamaktasın. Düşünme.
Düşünme payım var.
Tamam abi eyvallah. Hayırlı günler. Ne yapıyorsun?
Sipariş götürüyorum, sen ne
İyi devam. Çalışıyorum. Anket yapıyorum. Kim oy vereceğiz? <laughs> Ya gülersin öyle. Abi kim oy veriyor seçimde?
Kimseye vermiyorum kardeş.
Öyle mi? Kullanmayacağım mı?
Yok, ne kullanacağım? Anamızı becerdiler zaten. Bundan sonra ne gereği var?
Tamam abi, teşekkür ederim.
Ben şöyle bir dipnot açayım. Türkiye adamın ister satar ister atar. Yapacak bir şey yok. Bitti.
Afiyet olsun abi. Kim oy veriyor seçimde?
Onu söyleyemiyoruz.
Aa, oradan boşa mı döndün buraya? Söyleyeceğim.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu iktidar değişmeli. Bu kadarını söyleyeyim.
Lan o seçim değil bu.
Ne seçimi?
<laughs> Belediye seçimi bu.
Tamam. Ne diyoruz? Turgay Sevindi diyoruz.
Tamam.
<coughs> Ne mal bir adamdı lan o.
Eyvallah abi. Selamun aleyküm. Abi merhaba. Kim oy veriyor seçimde?
Vallahi seçimde yalan mı konuşak, doğru mu?
Doğru konuşak abi.
Doğru konuşursak ben CHP'ye vermeye düşünüyorum.
Tugay Sevindik diyor.
Bilmiyorum.
Siz abi?
Tarafsızım.
Dur. <laughs> Kim oy veriyoruz abi seçimde?
Drill dayı ya.
Abi oylar saklı biliyorsun.
Tamam eyvallah. Neye bakıyorsun?
Abi dükkan arıyorum da.
Ne?
Dükkan arıyorum.
Ne dükkan? Kim oy veriyorsun?
Ben buralı değilim ya, öğrenciyim.
Nereye arıyorsun?
Bir tane mağaza var, arıyorum da.
Adı ne? Ben sana söyleyeyim.
Bu şey yazıyor.
Dedi anıtın orasında.
Anıt bak şu tarafta.
Ha, şu taraf değil mi?
Ha, aynen anıt o taraf. Yok, o
Abi ülkenin haline bak. Hala şu ekonomide Tayyip diyenleri anlamıyorum zaten. Belediye seçimi amına koyayım net etmiş adamlar götlerinin parmaklanmasını seviyor herhalde.
Bir dur amına koyayım.
Kime oy vereceksin?
Vallahi benim iki adamım var.
Kim?
Biri AKP, biri MHP. 8 oy var, 4'üne 4'üne oy.
Ha, <laughs> böleceksin.
Ne yaptı oğlum bir anda kaç ya? 9'da 13 oldu.
MHP. 8 oy var, 4'üne 4'üne oy.
Ha.
4'ünü ona, 4'ünü ona.
Sus, kimin arasında kalsın.
Tamam. Abi kime oy veriyor seçimde?
Kime oy veriyorum seçimde? CHP'ye.
Sen abi?
Vallahi kardeşim daha bilmiş değil belli, bekliyor bakalım.
Selamun.
Kardeşim daha bilmiş değil belli.
ya, Süper bir videoymuş ya. Sosyal taciz dolu.
Selamun aleyküm halk.
Merhaba kardeşim.
Abi ne yapıyorsunuz?
Vallahi yaramaz bir şey oturuyor bu emeklinin işi böyle.
Anket yapıyoruz da biz seçimde kime oy vereceksin bir emekli olarak?
Allah onu bir şey diyemiyorum kardeşim.
Seçimde kime oy vereceksin? Anket yapıyoruz.
Kameraya mı yakıldık ya? Ya bu adamla tutuşmasaydık iyiydi ya.
He?
Ne?
Ya emekli olmuşsunuz sizin.
Hayırlı uğurlu olsun. Ne var, bir şey mi var? Bir isteğiniz mi var?
He, kime oy vereceksin seçimde? Onu Kime oy vereceksin?
Efendim?
Kime?
Şimdi belli olmaz abi oy vereceğim. Zamanı gelince belli olur.
Öyle mi? Tamam eyvallah abi.
Nasıl kimin Allah ona versin.
Çay may bir şey yok mu?
Oğlum bu jenerasyonun, bu darbe jenerasyonuna tam böyle denk geliyor. Bence %90'ı o yüzden böyle hep bir görüşünü söyleme konusunda aşırı pasifler ve korkaklar. Çekiniyorlar yani o sağcı solcu dönemine gençliği düşenler.
Çay yok mu çay?
Bir şey yok ya.
Hani böyle kameraya falan asla yani böyle ortalık yerde falan.
Ya burada niye oturuyorsunuz siz durakta?
Kimi tercih ediyorsun?
Ben gazeteciyim, ben yorum yapamam.
Allah kimin kalbi.
Eyvallah. Biz anket yapıyoruz da seçime kime oy vereceğiz seçimde?
Henüz düşünmedim, bilmiyorum. Ben de düşünmedim.
Tamam eyvallah. Hayır selamun aleyküm. Niye kaçtın içeriden?
Otobüsü ne kaçacağım ya?
Evet bu dayı demin kaçan dayı amına koyayım adamı.
Hayır selamun aleyküm. Niye kaçtın içeriden?
Otobüsü ne kaçacağım ya?
Ya kime oy vereceksin seçimde?
Boş ver kime vereceğim.
Sen kime veriyorsun?
Ben karışmıyorum o işe.
Dur dayı. Merhaba. Anket yapıyoruz da seçimde kime oy vereceksin?
O sırdır. Sır kapalı kutular altında, tamam mı?
Anket yapıyoruz da seçimde kime oy vereceğiz?
AK Parti'ye vereceğim.
Tamam teşekkür ederiz. Hayırlı günler. Dayı kaç para portakal?
10 lira.
Kime oy vereceksin?
Nasıl kime onu?
Anket yapıyoruz biz. Seçim anketi.
Ben köyde oturuyorum ki.
Muhtarlık mı vereceksin? Hangi muhtara vereceksin?
Muhtarı da tanıyoruz artık.
Şimdi deşifre mi edeceksin sen?
Dayı seçimde kime oy vereceğiz?
Ben MHP'den başkasına vermeyeyim. Bir dakika bekle.
<laughs>
Başkasına vermem. Ben 60 bak.
Allah kafa açmaya başlıyor. İhtiyar ben Burger King söyledim ya.
58 yaşındayım. MHP'den başkasına vermedim, vermem de.
Dayı dur bakayım sen. Anket yapıyoruz bak. Kime oy vereceksin seçimde?
Vallahi bir şey diyeyim.
Abi sen?
Ya biz o muhtarlıkla yapacak. Bizim bir şeyimiz yok.
Ya herkes köylü bizim burada da ya. Kime sorsam muhtarlığa vereceksin. Hangi muhtara vereceksin?
Ben kendi köyümün muhtarına veririm.
Hangisine?
Hangisi?
İsim ver.
Ben isim vermem.
Sizin köyde bir siyaset yapıyorsunuz ya.
İsim vermem. Köyde yaşıyorum.
Tamam eyvallah.
Köyde yaşıyorum.
<laughs> Dayı merhaba. Ne güzel giyinmişsin böyle mavi mavi.
He.
Kime oy vereceksin seçimde?
Vallahi belli değil. Gün gelsin bakalım kime vereceğimiz belli olmaz.
Tamam. Tamam baba. Merhaba. Anket yapıyoruz da seçimde kime oy vereceğiz?
AK Parti abi.
Öyle mi?
Evet.
Tamam teşekkür ederiz.
Rica ederim
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba. Kime oy vereceğiz seçimde?
Belli olmaz.
Daha var mı diyor?
Daha var.
<laughs> Oğlum dayı Nosferatu amına koyayım.
Belli.
Harbi lan.
Olmaz.
Vibe'ı da öyle yani böyle anladın mı? Olmaz yani.
Daha var mı diyor?
Daha var. Tabii.
Dayı merhaba.
Oğlum bu dayı 700 yaşında büyük ihtimalle ya. Ne yaptın lan?
Amına koyayım orospu çocuğu.
Ben de senin avradın götünü sikeyim hadi. Avradını karısını sikeyim seni.
Orospu çocuğu. Senin
Daha var.
Alo. Alo.
Bak telefonu benim yüzüme kapatma, ben adamı sikerim ha. Ben doğuluyum oğlum. Ben Adıyamanlıyım lan, aşiretim lan. Adamı sikerim lan ben.
Aşiret değil. Ne olursan Türkiye Cumhuriyeti'nin reisi Cumhur. Yarrağımı da yemez kimse.
Bak biz aşiretiz tamam mı? Biz adamın...
Aşiretinizin de amına dayarım sizin de kapat amına koduğumuna.
Belli değil.
Dayı merhaba. Kime oy veriyoruz seçimde?
Belli değil şu an karar Daha belli değil enişte.
Ya abi karar verin artık, 2 ay kaldı şurada. Kime oy veriyoruz abi seçimde? Dayı merhaba. Kime oy veriyoruz seçimde?
Ben mi? Ben hep AK Partiliyim.
Tamam abi. Kime oy veriyoruz seçimde?
Ben MHP'ye vereceğim baba.
Sen abi.
Ben de AK Parti'ye vereceğim.
Tamam eyvallah afiyet olsun. Kime oy veriyoruz seçimde? Biz anket yapıyoruz.
Anket mi yapıyorsun?
Aha.
Bu Amasya'dan mı?
Aynen.
CHP'ye.
CHP. Sen abi?
Ben yorum yapmıyorum.
Selamünaleyküm çaycı. Kolay gelsin. Abi kime oy veriyoruz seçimde? Onlara mı sorayım? Tamam. Selamünaleyküm dayılar. Kime oy veriyoruz seçimde?
Ben muhtarlıktayım ben.
Ya dayı kim, hangi muhtar o zaman onu da söyle.
Vallahi kim haram yemiyorsa ona vereceğim.
<laughs> Sen kime veriyorsun abi? Biliyorum hemen durdurdum.
Ne? Dur. Haramı da kimin yediği belli zaten.
Muhtar ne haram yiyecek ya? Yiyor mu muhtar?
Muhtarlıktan demeyeyim ben, genel olarak konuşuyorum.
La kardeş ne diyek biz ya? Şey mi biz?
Anket ben soruyorum öyle. Kime oy vereceksin seçimde?
AK Parti'ye.
AK Parti'ye. Tamam bu kadar bitti ya. Niye şey yapıyorsunuz? Dayı kime oy veriyorsun seçimde? Sen çok sinirli duruyorsun.
Parti olarak mı diyorsunuz?
Evet.
Daha düşünemedik.
Oğlum burası nasıl bir duman altı ya? Sis atmışlar resmen.
Selamünaleyküm. Usta kime oy veriyor seçimde?
Daha karar vermedim.
Daha karar vermedik Mi?
Yok.
Abi tıraş yapıyor. Dur öbür dayıya da sorayım. Dayı kime oy veriyor seçimde?
AK Parti.
Tamam eyvallah. Saatler olsun. Ustam kolay gelsin. Eyvallah abi.
Yok,
Kime oy veriyor seçimde?
Vallahi o gün bir gelsin bakalım hayırlısına. Allah hangisi nasip ederse hayırlısı gelsin de hangisi gelse gelsin.
Aynen bizim için hayırlısı olsun abi. Selamünaleyküm. Abi kime oy veriyor seçimde?
Kime vereyim?
Ben karışmam. Kime verirsin?
Ama ben köydeyim.
Ya herkes köylü abi, kime sorsam muhtar hangi muhtara vereceğini konuşuyor. Abi kime veriyoruz oy?
Hocam ben vermiyorum.
Siz usta?
Ben almayayım, kullanmıyorum.
Siz dayı kime oy veriyor seçimde?
Ben devlet memuruyum, görüş belirtmem.
Vallahi mi?
Ben şu an düşünemiyorum.
Söylemedin abi demin.
Ya ben ne bileyim ben. Ben Tayyip Baba'ya veriyorum.
Tamam abi.
Oğlum burada bu adam çıktıktan sonra var ya fena tartışma yaşandığına %90 veriyorum.
Ben ne bileyim ben. Ben
%90 yani.
Tayyip Baba'ya veriyorum.
Tamam abi. Abla,
O yandaki çocukcağızın kafası gitti yani.
Eczaneye.
Ne yapacaksın? Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Kime oy vereceksin seçimde?
Ne diyorsun kime vereceğim?
<laughs> Tam bir teyze kızması değil mi?
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Kime oy vereceksin seçimde?
Ne diyorsun kime vereceğim? Düşünürüm o zaman.
Dayı merhaba. Kime oy veriyorsun seçimde? Anket yapıyorsun he. Ben kime soracağım başka, sana soruyorum.
Daha şimdi benim kararımı vermedim ben.
Vermedin mi?
Yok.
Tamam teşekkür ederiz abi. Abi kime oy veriyorsun seçimde?
Ne?
Kime oy veriyorsun seçimde?
Ben kendime veriyorum lan kimi kimse ya.
Benim nereye vereceğim belli.
Nere?
Atatürk'ün partisi.
Tamam abla. Abla merhaba. Kime oy vereceksin seçimde? Dayı abla izin ver de konuşsun. Ağzını mı bağladın kadının, konuşmuyor. Sana bakıp kime oy veriyor seçimde?
MHP'liyik biz.
Tamam abi eyvallah.
He. Kime verek ki kardeşim?
Ben karışmam abi, istediğin kime veriyorsun.
Şeyin arkadaşıyım yani. Doktor Bayram Çelik'in arkadaşıyım yani.
Mevcut yönetime vereceğiz diyorsun ya.
Ne yapalım? Belediye o, belediyede o yani. Şimdi zaten geçen toplantı yaptık. Ondan sonra toplantı yapınca ya.
Oğlum bu tamam dayı taşaklısın ya.
Yani şimdi zaten geçen toplantı yaptık.
Tamam.
Ondan sonra toplantı yapınca yani samimi de arkadaşım yani. Oyu istiyor yani.
Tamam, abla kime verecek?
Benimki belli değil.
Senin oyun ayrı abla ondan.
Hayır hayır belli değil.
CHP'ye
Ben kimseye karışmam yani.
Ben hiç karar vermedim daha, karar vermedim.
He, canı sağ olsun yani. Bayram Çelik çekin.
Karar vermedim ben vermedim. Hadi hadi.
Abi kime oy veriyor seçimde? Kime oy veriyor seçimde?
Kime vermek kadar?
Ben karışmam abi, ben anket yapıyorum.
CHP.
CHP tamam eyvallah.
Çok ilginç bir videoydu ya. Komik de bir videoydu. Linkleyeyim. <coughs> Başka neler var bu kanalda?